Arkadaşlar, aracım Chery Tiggo 8 Pro Avantgarde. Şimdi bizim bu araçlarda video seyretme, işte gerek olsun işte videolarla ilgili işte IPTV, YouTube gibi şeyleri seyredemiyorduk buradan, ekranımızdan. Yasin Hırlak arkadaşımız Chery Yardımlaşma grubunda paylaşımda bulundu ve kendisiyle iletişime geçtim. Hemen bana sadece cep telefonumuz, Android telefonumuza yüklediğimiz bir uygulamayla yani araca herhangi bir şey yüklenmiyor. Aklınıza bir şey gelmesin. Araca yüklenen bir şey yok. Sadece cep telefonumuza yüklenen bir uygulama. Evet, giriyorum. Bakın çok basit. Uygulamaya tıklıyorum. Buradan YouTube'um açık. Görüyorsunuz. İstediğiniz gibi buradan hiçbir şekilde haritalarımıza gitmeden, buradan YouTube'da reklam olmadan, daha sonra hemen geri dönelim. Bu şekilde ben göstereyim. Tam olarak daha yeni yüklediğim için YouTube'umuzu burada görebiliyoruz. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Kısaca ok işaretine bastığımız zaman IPTV'nize de girebiliyorsunuz burada. Bakın, haberler, programlar. Şuradan donduralım. Hemen giriyoruz. Mesela bir tane 3D filmler diyor. Geç. Haber programı açalım. TRT Haber diyelim. Evet. TV'mizde aktif görüyorsunuz. Arkadaşımıza güvenebilirsiniz. Her şekilde güvenebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi aracımda kullanabiliyorum. Ben arkadaşı daha 1-2 saniyede tanıdım. Hemen bana uygulamayı yükledi. Herhangi bir ücret istemedi. Daha sonra hani uygulamanın ücreti neyse size de zaten bildirir. Çok teşekkür ederim. Kendisine ulaşabilirsiniz. Kendisinin linklerini de atacağım zaten.